Üf. Kamera açsana. Ya ne var amına koyayım ya. Ne var lan?
Kanka bir sorun vardı, toplantı odasına gelir misin?
O kadar mod var amına koyayım, onları da halletsinler yani. Hepsiyle ben mi ilgileneceğim?
Mod mu kaldı amına koyayım, kovdun ya hepsini.
He. Doğru. İyi tamam, geliyorum ben. Evet beyler, nedir sorun? Kanka bu arkadaşlar geldi, mod olmak istiyorlarmış. Öyle mi? Tamam, bir mülakat yapalım arkadaşlara. Evet kardeşim, ilk soru. Annenin adı nedir? Annemizin adı ne alaka abi ya? Bankadan hesap mı açıyoruz? Ya sunucuda şimdi bol bol annenize küfür edeceksiniz. Biz böyle özelden küfür etmek isteyenleri satıyoruz onları. Bu ne saçma şey ya? Kardeşim beğenmiyorsan başka sunucuya git ya, hadi. Bırak abi Allah aşkına ya. Sıradaki. Evet, sıradaki arkadaş, yaşın kaç?
13 abi.
Oho kardeşim sen küçüksün ya. Biz 14 yaşından büyükleri almıyoruz modlara.
Senin yaşın kaç abi?
14 de konumuz bu değil şimdi. Peki sen hiçbir sunucuda modluk falan yaptın mı bakayım?
Yaptım tabi abi. Türk Acar Team 31'de ben modtum. O sunucudaydım. Sonra çıktım tabi. Ben bir de hacker'ım abi.
Aynen kardeşim, ben de Yonas Mers'im.
Vallahi bak hacklerim seni bile.
Hackle lan o zaman.
Bekle lan, hackleyeceğim.
Lan nereden buluyorsunuz bu tipleri ya? Kanka bir kişi daha var, bir dakikaya geliyormuş.
Merhaba, kusura bakmayın da geç kaldım.
Aa ne demek canım? Yani söyleseydiniz biz daha geç alırdık toplantıyı, sıkıntı değil.
Ay vallahi kusura bakmayın. Valorant'ta maç bitmedi de.
Hiç sorun değil, gerçekten hiç sorun değil. O zaman biz mülakata sizinle devam edelim. Adınız nedir?
Adım mı Gül. Gül diyebilirsin.
Gülcüm kabul edildin. Artık sunucuda en yetkili ikinci kişi sensin.
Gerçekten mi?
Bir kere de yavşan aman oğlum. Bir şey mi dedin Yusuf'cum? Yok abi, bir şey demedim. E hadi o zaman biz seninle özel odaya geçelim. Orada sunucu hakkında ben sana güzel bilgiler vereyim. Bu arada yaşın kaç senin? Lan sen hala burada mısın? Street!